Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Öncelikle Tottenham'ın ruhuna bir Fatiha okuyarak başlamak daha doğru olur diyeceğim ama inanç gereği ironi yaptığımız için okumaya gerek yok. Maç değerlendirme videomuza başlamadan önce kesinlikle maçın bir cümleyle özeti şu. Dün Galatasaray kelimenin tam anlamıyla Tottenham'a, İngiliz devlerinden birine futbol dersi verdi, tecavüz etti demek en doğru tabir olur bence. Diyerek haydi maç değerlendirmesi videomuza geçelim. Öncelikle bundan sonra maç değerlendirmesi videolarımızın kısa versiyonunu TikTok'ta, uzun versiyonlarını YouTube'da izleyeceksiniz. Böyle bir karar aldım. Sizin de saygı duymanızı temenni ediyorum. O yüzden emeğe saygı için hem buradan hem de YouTube kanalımızdan bize abone olmayı unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Maç değerlendirmesi videomuz her zamanki gibi ilk 11, daha sonrasında Sokan Buruk'un performansı, hakemin performansı, goller ve önemli anlar ve en son olarak maçın adamını hep beraber seçeceğiz. Çok uzatmadan detaylı bir analiz yapmak için karşınızdayım. İlk 11 ile maç değerlendirme videomuza geçiyoruz. Kalede Fernando Muslera. Muslera gayet iyiydi. Muslera'lık pek bir şey olmadı. Zaten 3 tane isabetli şutları var. İkisi gol oldu zaten. Yani attıkları 2 golde de Muslera'nın hatası yoktu. Abdülkerim Bardakçı, ne yalan söyleyeyim, üçlü savunmayla başlarken bizi kevgire çevirecekler diye düşündüm. Çünkü Abdülkerim gerçekten yavaş bir stoper ama dün hiç sırıtmadı. Davinson Sanchez. Abi seni öve öve vallahi nazar değdirmekten korkuyorum. Sanchez, günün olayım. Günlükün 16 kilo. Davinson Sanchez maşallah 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 diyorum. Eminim dün eski teknik direktörü ya biz ne yaptık da biz bu futbolcuyu bırakmışız diye böyle kendi kendine iç çekmiştir eminim. Kaan Ayhan gayet iyiydi. Lionel Yunus maşallah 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 Lionel Yunus 4'te 4. 4 maç 4 gol Lionel Yunus. Barış Alper Yılmaz yani maalesef maçtaki ilk 11'deki 11 futbolcudan kötü olan iki futbolcudan biriydi Barış Alper Yılmaz. Diğerini de birazdan söyleriz zaten. Hırsi, Azimi baskıda evet iş yapıyor ama maalesef bitiricilik konusunda bu sene Barış Alper geçen senenin çok çok gerisinde. Lucas Torreira her zamanki gibi Dinamo. Gabriel Sara, ben bu futbolcunun sol ayağını izlerken ya futbola aşık oluyorum ya. Futboldan zevk alıyorum ya. Ya senin piyasa değerin de 18 değil 56 milyon euro Gabriel Sara. Senin Allah'ına kurban Gabriel Sara. Dries Mertens bence yaşına göre ve bu tempoya göre gayet iyiydi. Mükemmel bir maç çıkardı Dries Mertens. Sonlara doğru haliyle biraz düştü. O da çok çok doğal yaşından ötürü. Mauro Emanuel Icardi. Maalesef dünkü zaferimizin Tek buruk noktası sendin Icardi. Üzülerek söylüyorum. Galatasaray'a geldiğinden beri en kötü Icardi performansını izledim. Evet, senin o yani mümkün mertebe kelimeleri seçerek konuşmaya çalışıyorum. Çünkü hem eski karısı hem bunların barışma ihtimali var. Sonradan pişman olacağım kelimeler kullanmak istemiyorum ama o şıllık, o yelloz gitti bir tane canlı yayın açtı. Yeni sevgilisi onu öpüyor. Icardi o yüzden kahrolmuş durumda. Hatta tabii teyide muhtaç bir bilgidir ama çocuklarıyla ilgili bir DNA testi muhabbeti var falan. Bütün bunlar varken burada ben Okan Hoca'yı suçlu buluyorum. Evet, Okan Hocam iyi niyetinden aslında oynattı onu. Ona moral olsun, gol atacak, goller attıracak. Bu şekilde en azından moralmen yüksek tutar kendini diye düşündü ama maalesef tam tersi oldu. Morali daha da dibe vurdu ve daha da acısı, daha da kötüsü maalesef Icardi sakatlandı. Sezonu kapattı diye de dedikodular var. Bekleyip göreceğiz. Umarım öyle değildir. Sen bizim aşkımızsın, sen bizim sevdamızsın. Mauro Icardi, kendine gel. Wanda Nara kimdir ya? 50 bin tane kız sana hayran ya. En güzel örnek de Simge ya. Diyor ki şimdi değil de ne zaman Icardi? Wanda Nara kimdir ya? Wanda Nara senin köpeğindir. Sana kurban olsun Wanda Nara ya. Merhaba Wanda Nara. Icardi analizimizi bitirdikten sonra Victor Osimhen. Buradan 100 milyon euroluk forveti olan aslan taraftarlara selam olsun. Allah'ım, Allah'ım bambaşka bir level. Bu topraklar böyle bir futbolcu daha görmedi. Böyle bir forvet daha doğrusu görmedi ya. Bilmiyorum. Evet, Drogba geldi, Baroşlar geldi, çok büyük isimler geldi. Ama abi bu çok çok başka bir şey ya. Yani o gelen isimlerin hepsinde mutlaka eksik bir iki yön vardı. Abi bunun eksik yönü yok ya. Yok, yok. Yok. Yani Osimhen'i eleştireceğim tek nokta şudur. Evet, iki tane gol attı ama %1 milyonluk 3 tane çok çok net de kaçırdı. Evet, doğal bir şey bu. Ama Osimhen klasındaki bir forvete bilmiyorum yani bu kaçırmalar tabii ki doğal. Sonuçta o da insan kaçıracak elbette ki. Ya onun canı günü sağ olsun. Yani Tottenham'a diz çöktürmemizin en büyük sebeplerinden biri de sendin Victor Osimhen. Sonradan oyuna girenler Ramiz Dayı, bir şey göremedik. Berkan Kutlu aynı Berkan. Jelert aynı cılız Jelert. İkinci golü onun yüzünden yedik zaten. Hakim Ziyech, ben hiçbir şey göremedim. Michy Batshuayi artık ayakta durmakta güçlük çekiyor. Çok kızamıyorum çünkü 3. forvet pozisyonuna düşmek böyle bir şey arkadaşlar maalesef. Ama yani reel gözle olaya baktığım zaman istersen 5. forvet ol kardeşim. Bu kulüp sana yıllık 3 milyon euro para veriyor. Bir dakikada oynasan hazır olmak zorundasın.
Yani realist olaya baktığımız zaman budur. Okan Buruk performansına gelecek olur isek, pardon canım, Sokan Buruk. Abi bu adam kanatlı takımları gördüğü zaman kendiliğinden coşuyor. Kanarya kanatlıydı, tokat manyağı yaptı. Kartal kanatlıydı, tokat manyağı yaptı. Şimdi kuşlar yetmedi, bir de yürüyen kanatlılara sardı adam. Bu sefer horoz geldi, kanadı görünce Okan Buruk hemen Sokan Buruk'a döndü. Okan hocam, Okan hocam, abartmıyorum ama son 3 yıl, 5 yılda, 10 yılda ben Galatasaray'ı bu kadar ısıran, bu kadar pozisyona giren, rakibini bu kadar küçük düşüren, aşağılayan bir performans hatırlamıyorum ya. Geçen sene Bayern Münih maçında da buna benzer bir performans sergilemiştik ama abi böyle bir şey olamaz. Tottenham resmen neye uğradığını şaşırmış durumdaydı. Ne oluyor lan, biz nereye düştük bakışları vardı futbolcu ve teknik direktörde. O ambiyans, o taraftarlar, Sokan Buruk, takımın iştahı, Osimhen geliyor, diğeri çıkıyor, Mertens, Yunus, sağlı solu ortalar, o içeriden girmeler, Sara kesiyor, dikine pas atıyor. Allah'ım böyle bir şey olamaz. Ya buzdağı olsa bu ateşe dayanamazdı ya buzdağı. Buradan Tottenham'a sesleniyorum. Siz yatın, kalkın, dua edin. Vaftiz maftiz artık sizin inancınıza göre nasıl bir şeyse bu ama bir teravih meravih namazı tarzı bir şey yapın. Dün 10'a 2'lik maç 3-2 bitti Tottenham. Şükret. İşte maalesef futbolcularımızın son vuruşlardaki beceriksizliği ve en önemlisi maalesef dakika 70'ten sonra 80'e yakın bir zamanda Icardi yerine Osimhen'i çıkarıp Ziyech'i alması maalesef domino taşı etkisi takımın bütün ritmini bozdu. Sonradan Yunus'un çıkıp Berkan'ın girmesi, Sara'nın çıkması. Sara çıkar eyvallah, 80'de çıkar. Dayıyı al. Dayı Sara'nın çok yokluğunu belli etmez. Top tutar, dağıtır. Var o teknik dayıda. Ama sen 80 dakika boyunca oyunda ruh gibi gezen Icardi'yi alman lazımdı Okan Hocam. Evet, belki biraz manevi baktın olaya. Belki Icardi moral olsun, şu bu olsun falan. Abi kusura bakmayın ama ben olaya bu kadar duygusal bakmıyorum. Bugün Icardi bizim aşkımızdır, bizim sevdamızdır. Bir maç kötü oynadı diye sen onu çıkardığın zaman takım herhalde onu yuhlamayacak. Tam tersine alkışlayarak ona daha çok moral verecektik Okan Hocam. Böyle duygusal bakma. Bu maç 3-3'e dönse senin bu zaferin, senin bu inanılmaz futbolun konuşulmayacaktı Okan Hocam. O yüzden her şeyin harika ama maalesef şu oyuna müdahalelerin maalesef sıkıntı.
Evet, 3-4-1-2 başlaman risktir. Tuttu riskin. Ayakta alkışlıyorum seni. O yüzden lütfen dikkat Okan Hocam. Lütfen senin de gününü yiyeyim. Okan Buruk. Sokan Buruk. Hakem performansına gelecek olur isek arkadaşlar, 1-0'dan sonra maalesef bütün inisiyatifini Tottenham'dan yana kullandı. Maç 1-1'e döndükten sonra adil kararlar vermeye başladı. Hakemlik pek bir şey yoktu. Yani kırmızı da bence %100 tartışmasız doğruydu ikinci sarıdan kırmızı olması. Onun dışında hakem performansı iyiydi. Gelelim maçtaki atılan gollere ve önemli pozisyonlara. Hepsini anlatamayacağım arkadaşlar çünkü zaten video uzun oluyor. Herhalde bir yarım saat 45 dakika konuşmak zorunda kalırım. Birinci gol Lionel Yunus. Yunus. Yunus o ne voleydi Yunus. Yunus senin piyasa değerin 56 milyon euro Yunus Akgün, Lionel Yunus, böyle devam. Şımarmak yok. Üstüne koya koya gitmek var Yunus. İkinci gol Osimhen. Osimhen. Allah'ım. Allah'ım bu topraklar senin gibi bir forveti daha önce görmedi. Bu topraklar senden sonra böyle bir forvet görecek mi? Çok merak ediyorum ama çok çok zor Osimhen. Üçüncü gol Osimhen. Allah'ım. Allah'ım hatırladıkça mutlu oluyorum ya. Hatırladıkça duygusal yoğunluğum artıyor ya. Böyle bir plase, böyle bir köşeye bırakış olamaz ya. Kaçırdın ama attıklarınla kendini affettirdin. Onların birinci golü maalesef Yunus Akgün uyudu orada, uyudu. O yüzden geldi. Onların yine ikinci golü Jelert beyefendi yine uyudu arkaya gelen topla. Arkadaşlar işte üçlü savunmayla oynamanın en büyük dezavantajı budur. Arkaya çok top yersin. Çok top yersin. Böyle bir istatistik çok merak ediyorum. Tottenham'a City'sinden tutun Münih'ine, Barça'sından tutun Madrid'ine. Bugüne kadar böyle bir istatistik görülmüş mü bilmiyorum, araştırmak lazım ama vallahi eşi benzeri olmayan bir istatistik. Arkadaşlar kulaklarınızı açın, beni iyi dinleyin. Dün Galatasaray tamı tamına 28 tane şut çekti Tottenham kalesine. Bunların 10'u isabetli. Galatasaray'ın 3 gol dışında kaçırdığı %100'lük net 6 tane gol pozisyonu var. Şaka değil arkadaşlar. Bu istatistikleri uydurmuyorum. Dünkü maçta yaşandı bu istatistikler. Bakın. Rakip ceza sahasında tam 40 defa topla buluşuyor Galatasaray. 8 tane korner kullanıyoruz. Rakibe korner attırmıyoruz. Rakibin 3 tane isabetli şutu var. Bunlardan ikisi gol oldu. Yani istatistiklere de baktığın zaman ya tabiri caizse arkadaşlar çok özür dileyerek söylüyorum. Herhalde dün Cemil İffet sahnesini izledik. Ya böyle bir şey olamaz ya. Öve öve bitiremiyorum takımımı. Herhalde dün rakiplerimiz, rakip olarak görmek zorunda kaldıklarımız diyelim. Rakip olarak görmüyorum ben artık. Fenerbahçe ve Beşiktaş herhalde dün maçı izlerken lan bunlar Tottenham'a bunu yapıyorsa bunların bizi yenmesi dünyanın en doğal şeyi. Hatta yatıp kalkıp dua edelim ki birine 3-1, birimize 2-1 attı diye bence şükür namazı kılmaları lazım.
Böyle bir futbol sergiledi Galatasaray. Son olarak oyunla ilgili şunu söyleyerek maçın adamına geçiyorum arkadaşlar. Yani 4'te 3. Bu takıma şu soru bence sorulmalı. Ah Okan hocam ah. Ah be çocuklar, ah be gencolar, ah be abiler. Yahu sen bu Tottenham'a bu oyunla bu futbol dersini, bu tokat manyaklığını yapacaksın. Gidip RFS'de 2 puan bırakacaksın. Ah be, ah be, aklımdan çıkmıyor. Arkadaşlar maçın adamında her zamanki gibi yine çok zorlandım. Yani biri Osimhen, diğerini seçmede zorlandım. Sara olabilirdi, Torreira olabilirdi, Davinson Sanchez, Mertens çok iyiydi, Yunus çok iyiydi. Yani genel olarak takım çok çok iyiydi ama ben bu sefer Gabriel Sara'yı ikinci aday olarak görüyorum. Arkadaşlar oy kullanırsanız fikirlerinizi, düşüncelerinizi, katılıp katılmadığınız noktaları yorum kısmına yazarsanız çok çok mutlu olurum. Düşüncelerinizi kesinlikle önemsiyorum. Hakaret ve küfür içermediği sürece her türlü düşünceye, her türlü eleştiriye açığım. Rahat bir şekilde yazabilirsiniz. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Emeğe saygı için hem YouTube hem de TikTok kanallarımızdan abone olursanız çok çok mutlu olurum. Instagram'da da yine hesabımız aktif bir şekilde açılmış durumda. Kadir Dündar GS yazarsanız Telegram'da, WhatsApp'ta, bütün sosyal medyada varız. Sen yoksan bir kişi eksiyiz diyerek maç değerlendirmesi videomuzu bitiriyoruz. Her zaman, her yerde en büyük Galatasaray.